Bir bebek antilopa bakan yırtıcı dişi aslandan, iki yavru kediyi anlayan ve onlarla konuşan gorile kadar bugünkü videomuzda hayvanları sahiplenen 10 hayvandan bahsedeceğiz. Gelin dünyanın en sıra dışı hayvan dostluklarına vakit kaybetmeden geçelim. 1. Goril Koko ve yavru kediler. Dünyaca tanınan Goril Koko, 44. doğum günü aracılığıyla çok özel bir sürprizle karşılaşmış. Karşılaştığı sürprizle oldukça mutlu olan Koko, iki yavru kediye annelik yapmaya başlamış. Amerikan işaret dilini konuşmasıyla meşhur Goril Koko, gelen kutudaki kedilerden ikisini evlatlık almış. Kutudaki diğer yavru kedilerse rahatça yaşayabilecekleri güzel evlere gönderilmişler. 1984 yılında ilk defa bir kediye bakmak istediğini işaret diliyle belirten Koko, All Ball ismini koyduğu kediyi evlatlık almış. Koko bu kedinin hayatını kaybettiğini öğrenince ağlamaya başlamış ve işaret diliyle uyu kedi demiş. 2015 yılındaysa Koko iki yavru kedi daha evlat edinmiş. Koko işaret diliyle kedi ve bebek diyormuş. Ayrıca başımın üstüne koy diye görevlere talimat veriyormuş. Her zaman bir bebeğe bakmak isteyen Koko çok sevdiği iki kedisiyle mutlu bir hayat yaşamış. 2. Dalmaçyalı ve benekli kuzu. Avustralya'da bir çiftlikte yaşayan iki Dalmaçyalı'nın yavruları normalden biraz farklı. Aslında o siyah beneklere sahip bir kuzu. Köpeklerden özellikle dişi olanı yavrusu sandığı bu kuzuyu bir an olsun yalnız bırakmıyor. Gerçek annesi tarafından terk edilen kuzuysa bu durumdan oldukça memnun. Kuzunun beslenmesini de sahipleri üstlenmiş ve diğer koyunlardan sağlanan süt bir şişeyle kuzuya verilmekte. Benekli kuzu aslında Dalmaçyalılarla dolu bir evde doğan benekli bir köpek yavrusu gibi görünüyor. Doğa ana hiç beklemediğimiz anda bizi şaşırtmayı başarabilmekte. Dalmaçyalı köpekler ve benekli kuzu yavrusuysa buna güzel bir örnek olabilir. 3. Huskyler ve yavru kedi. Sibir kurdu Lilo'nun hiç yavrusu olmamış. Ancak bu onu annelik etmekten alıkoymamış. Lilo'nun sahibi Thoa Bui, Kaliforniya sokaklarında bulduğu 2 haftalık kediyi evine getirmiş. Köpek zavallı yavruyu biberonla beslerken sahibi izlemiş. Ancak Bui ne yaparsa yapsın yavru kedi Rosie yemek yemeyi reddediyormuş. Ta ki Lilo Rosie'nin yanına yaklaşıp ona annelik edene kadar. Son 1,5 yıldır Lilo, Rosie isimli kediye annelik ediyor. Hatta Rosie, Sibirya kurtlarının davranışlarını sergilemeye başlamış. Tıpkı annesinin yaptığı gibi ihtiyacını dışarıda gideriyor ve köpekler gibi gece yürüyüşlerine bayılıyor.
Bui durumu şöyle açıklıyor. Rosie etrafta yaşayan kediler sayesinde kedilerin karakteristik özelliklerini benimsiyor. Ancak içten içe kendisine bir Sibirya kurdunun annelik ettiğini de biliyor. Lilo'yu birçok açıdan taklit ediyor. Açıkça söyleyebilirim ki kedim kendisini yavru köpek sanıyor. Peki siz daha önce hiçbir köpekte kedinin bu kadar samimi olduğuna şahit olmuş muydunuz? 4. Dişi aslan ve bebek antiloplar. Herkes antilopların aslanların menüsündeki ana yemeklerden biri olduğunu bilir. Ancak doğa her zaman bizi şaşırtmayı başarıyor. Bunun en iyi örneği ise 2002'de Kenya'daki Samburu Ulusal Koruma Alanı'nda yaşanmış. Bir dişi aslan iki yeni doğan antilopu sahiplenerek yaban hayat uzmanını şaşırtmayı başarmış. Dişi aslan iki antilop yavrusunu benimsediğinde hayvan davranış uzmanları dişi aslanın antilopları kendi yavrularıyla karıştırdığını düşünmüşler. Dişi aslan bebek antilopu 2 hafta boyunca emzirmiş. Ancak ne yazık ki aç bir aslan uyurken onu yemiş. Kısa bir süre sonra dişi aslan sürülerini takip etmeye başlamış. Aslan uzmanlarına göre dişi aslan olağanüstü bir anne kedi. Arşivlerde aslanların bazı küçük hayvanları sahiplendiklerine dair kayıtlar bulunuyor. Ancak genellikle birkaç gün sonra onları yiyorlar. Bahsettiğimiz dişi aslansa bebek antilopu tamamen sahiplenmiş ve onu kararlı bir şekilde korumaya almış. 5. Kaplumbağa ve bebek su aygırı. Aralık 2004'te yaşanan tsunami faciasından kurtulan ancak annesini kaybeden yavru su aygırı Owen bir hayvanat bahçesine sığınmış. Owen sığındığı hayvanat bahçesinde ise karşılaştığı Emzi adlı 120 yaşındaki dev bir kaplumbağayı annesi olarak seçmiş. Emzi ilk başta Owen'ı sevmemiş ama sonunda ona ısınmış ve çift yürek ısıtan bir dostluk kurmuş. Olayın üzerinden yıllar geçse de onların arasındaki yakınlık hala devam ediyor. Bu sevimli ikilinin yaşadıkları dünyanın dört bir yanından internet sayesinde izleniyor. MZ ve Owen birlikte yüzüyor, yemek yiyor ve uyuyor. Ayrıca dışarıdan gelen her türlü tehlikeye karşı birbirlerini korumak için agresif tavırlar sergiliyorlar. 6. Erkek kedi ve yavru tavşanlar. Mango ile tanışın. Mango adındaki erkek kedi Amerika Louisville'de yaşıyor. İlginç bir şekilde Mango kendi yavrularını bakmayı kesinlikle sevmiyor. Aksine tavşan yavrularına göz kulak olmayı çok seviyor. Mango dünyaya geldikten sonra bir evin terasında bulunmuş. Evin sahibi Mango ve kız kardeşi Chloe'yi sahiplenmiş. Diğer 4 kardeşlerini ise başkalarına vermiş. Mango'nun sahibi, Mango'nun yavru kedimi bakımı konusunda uzun bir geçmişe sahip olduğunu söylüyor. Ancak bebek tavşanlara bakmak başka bir şey.
Mango yavru tavşanları görür görmez onları yavru kedi sanıp hemen yanlarına gitmiş ve onları yalayarak temizlemeye başlamış. Tavşanlara gelince ilk başta turuncu renkli kediden ürkmüşler. Ancak kısa süre sonra Mango'nun zararsız olduğunu anlamışlar ve onu babaları olarak görmüşler. İşte baba kedi ve tavşan yavrularının keyifli anları. 7. Tazı ve bebek baykuş. Çocuk masallarında en iyi arkadaş olan baykuş ve kedicikti. Ancak gerçek hayatta bir hayvan merkezinde özel dostluğun kahramanları bu kez tazı ve baykuş. 6 aylık Tork adındaki tazı doğduktan 3 gün sonra annesinden ayrılan bebek baykuş Şirek'i sahiplenmiş. Görevliler aslında Şirek'in annesinin herhangi bir stres anında onu yiyebileceğinden korkmuşlar ve bu yüzden onu annesinin yanından almışlar. Şirek'i evlat edinen Tork şimdi Şahinci John Picton'ın evinde Şirek'le keyifli vakit geçiriyor. Şirek ve Tork akşamları İngiliz dizilerini birlikte izliyor ve birbirlerine göz kulak oluyorlar. İlk etapta aslında bu iki yakın dost birbirlerinden uzak durmuşlar. Ancak zamanla birbirlerine alışıp çok yakın dost olmuşlar. 8. İnekler ve yaban domuzu yavrusu. Hayvan bilim uzmanlarına göre hem yaban hem de evcil domuzlar hakkında bildiğimiz bir şey çok sosyal olarak karmaşık olmalarıdır. Vahşi doğada domuzlar bir erkek, birkaç dişi ve yavrulardan oluşan gruplar halinde yaşarlar. Esaret altındaysa çok mutsuz oldukları gözlemlenmiş. Onları bir araya getirdiğinizde ise ihtiyaç duydukları ortama kavuştukları için çiçek gibi açarlar. Bu yüzden Almanya'da öksüz bir yaban domuzunun kendine süt inekleri sürüsünü aile olarak seçmesi kimseye şaşırtıcı gelmeyecektir. Ailesi Alman Göttingen kasabası yakınlarında bir çiftliğe sahip olan 16 yaşındaki Jakob Kraft, aile çayırlarından birinde inekler arasında küçük bir domuzu tespit eden ilk kişi olmuş. Bu çocuk ineklerin domuzu kafalarıyla nazikçe ittiğini ve ona kendilerinden biri gibi davrandığını gördüğünü söylemiş. İnekler ailelerinin yeni üyelerinden asla rahatsızlık duymamışlar. Yaban domuzuysa sanki kendi evindeymiş gibi ineklerin arasında hareket etmekteymiş. 9. Maymun ve sokak köpeği. 2016 yazında Güney Hindistan'da bir makak maymunu evsiz bir köpek yavrusunu sahiplendiğinde tüm internet dünyasında viral olmuş. Yerel halk tarafından çekilen bir dizi dokunaklı fotoğrafta maymun kendi yavruları gibi küçük yavru köpeği besliyor ve koruyor. Başka bir fotoğraftaysa maymun tıpkı kendi yavruları gibi yavru köpeğin bitlerini ayıklıyor.
Maymun ayrıca yavrusunu korumak için sokak köpeklerine dişlerini gösterip onları korkutmaya çalışıyor. Ayrıca maymun ve yavru köpek için önlerine bir kap yemek konulduğunda maymun geriye çekilip önce yavru köpeğin beslenmesine izin veriyor. Yavru köpek yemeğini yerkense maymun küçük köpeğin üzerinde durup onu tehlikeden koruyor. Maymun ve köpeğin arasındaki güçlü bağı görenlerse bu iki hayvanı dünyadaki en sevecen şey olarak nitelendirmişler. Ayrıca yerel halk maymunun aslında bebeğini kaybettiğini ve bu yüzden de sokak köpeğine kendi yavrusu gibi baktığını öne sürmüşler. Peki siz daha önce bir maymun ve köpeğin bu kadar samimi olduğunu görmüş müydünüz? 10. Balinalar ve Yaralı Yunus. 2011 yılında Berlin, Almanya'da bir araştırma üniversitesindeki davranışsal ekologlar Alexander Wilson ve Jans Kraus, bir grup balinanın yetişkin şişe burunlu yunusu kurtarmaya çalıştığını görünce şoke olmuşlar. Araştırmacılar Portekiz'in Lizbon kıyısından yaklaşık 1600 kilometre açıkta bir grup balina görmüşler. Araştırmacılar 8 gün boyunca yunusları seyahat ederken, yiyecek ararken ve yetişkin balinalarla oynarken gözlemlemişler. Bu çalışma esnasında gözlemlenen en ilginç şey ise bir grup balinanın yara almış şişe burunlu yunusu kurtarmış olmaları ve daha sonra aralarında güçlü bir bağın oluşması. Bu aslında denizlerde çok sık rastlanılan bir durum değildir. Bu yüzden de başta uzmanlar olmak üzere bu sıkı dostluk herkesi şaşırtmış. Videomuzun sonuna geldik. Siz de videomuzdaki sıra dışı anne babalarla yavrularının arasındaki bağları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu şaşırtıcı dostluklarla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.